Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine sizinle bir inceleme videosu için beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz ürün Stanley'in 650 mililitrelik pipetli termosu. Hadi şimdi hep beraber ürünü inceleyelim. Bu ürünün en büyük özelliği üründe şöyle bir pipet olması. Yani bu ürünü diğer termoslar gibi kafamıza dikmiyoruz. Bunda içimi pipetten sağlıyoruz. Şurada gördüğünüz pipetle içim yapabiliyoruz. Neden peki böyle bir şey tasarlamışlar? Böyle bir tasarımın aslında sebebi, atıyorum bisikletteyken falan bunu kafamıza diktiğimizde yolu göremeyeceğiz ya da otomobil kullanırken daha dikkatli olmamız gereken durumlarda işimize devam ederken bir taraftan da buradan içim sağlayabilelim diye tasarlanmış bir ürün. Dolayısıyla gerçekten buna ihtiyacınız varsa bunun şu an için Stanley'de başka bir alternatifi yok. Ürünün dış kısmı klasik Stanley kalitesinde, o sağlamlığını hissedebiliyorsunuz. Bu özellikle Go serisindeki yeni tasarımı benimsemiş bir ürün bu da. Şöyle sağa sola da yatabilen bir taşıma kolu var. Bununla gerçekten taşımak çok kolay. Dört parmağınız bile girebiliyor. Benim ellerim biraz büyük olduğu için zor oldu ama yine de girdi. Rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Plastikten yapılmış tabi bu üst kısım, fakat plastik kaliteli bir plastik. Yani herhangi bir kalitesizlik algısı yok. Bu da diğer ürünlerde olduğu gibi BPA içermiyor. Şöyle kapağını açtığımızda bir pipet çıkıyor. İç kısım zaten bildiğimiz Stanley termosları gibi. Temizlik kolaylığı açısından bu pipet şöyle yerinden çıkıp takılabiliyor. Bu temizlerken gerçekten işinizi kolaylaştırıyor. Ayrıca şu başlık kapalı durumdayken de herhangi bir şekilde sıvı sızması ben yaşamadım. Ürünün sıcak muhafaza özelliği yok. Hani belki sıcağı da uzun süre sabitliyordur ama bununla alakalı herhangi bir bilgi vermemişler. Zaten sıcak içeceği de böyle bir pipetle içmek istemezdim. Aranızdan isteyenler varsa bunu deneyebilir. Hatta yorumlara da yazabilirsiniz. Benim sıcak içecek konusunda bu ürünle ilgili bir bilgim yok. Soğukta 12 saat soğuk muhafaza edebiliyor. Buzlu içecekleri de 2 gün boyunca muhafaza edebiliyor. Şimdi pipet konusunu saymazsak gelelim bunun alternatiflerine. Şimdi bunun aslında en büyük alternatifi bu gördüğünüz Quick Flip. Bunun incelemesini çekmiştim ve bu gerçekten bence Stanley'in en güzel termosu ki Stanley'in en güzel termosu hangisi diye Bir video yapmıştım. Ona da buradan tıklayarak erişebilirsiniz. Gerçekten o video çok beğenildi. Çünkü hemen hemen bütün ürünlerini orada kıyasladım. Bu sebeple fiyatı ve performansı, ayrıca tipi gerçekten bence mükemmel tasarlanmış bir ürün. Benim en beğendiğim Stanley ürünü. Bu ürünle alakalı aldığım en sık soru da bunda sıcak içim olup olmadığı soruluyor. Çünkü internet sitelerinde bazılarında sıcak değeri verilmemiş ama bunun ambalajını da şöyle göstereyim, hatta onu da yanımda getirdim bu olayı açıklığa kavuşturmak için. Burada zaten belirtiyor. 12 saat soğuk, 40 saat buz, 8 saatte sıcak muhafaza edebiliyor. Yani ürünün sıcak muhafazası var. Bu videoda bunu belirtmiş olayım. Muhtemelen yine sorular soracaksınız bununla alakalı ama üründe sıcak muhafaza var. Şimdi bu iki ürünün soğuk performansına gelecek olursak bu pipetli ürünün soğuk performansı daha iyi. Boyutu gördüğünüz üzere biraz daha küçük. O da taşıma açısından büyük bir avantaj. Bu 700 ml, bu 650 ml. Quick Flip'in 50 ml daha avantajı var ama çok ciddiye alınır bir değer değil. Yani ürünü gerçekten soğuk içimde ve pipetle kullanmak istiyorsanız o zaman Ice Flow iyi bir tercih. Fakat sıcak içecek de kullanmak istiyorsanız o zaman Quick Flip'i değerlendirmenizi öneririm. Kartlardan incelemesini yaptığım videoya erişirseniz de sizin için iyi bir rehber olabilir. Yine diğer alternatifler olarak da şöyle Quick Flip'in bir küçük boyunu getirdim. Bu 470 ml. Bir de daha önce BİM'de de çok satılan, hatta BİM'de belirli zaman aralıklarında gelen ve her geçen gün fiyatı düşürülerek satılan bir ürün olan Switchback modeli. Bu ürün de sanırım 260 liradan ilk çıkardılar. Ondan sonra 250'ye düştü. En son 230'a kadar da satılmış. Bu da gerçekten güzel bir termos. Bunun incelemesine de yine burada kartlardan erişebilirsiniz. Burada aslında biraz bunların tiplerini kıyaslamanızı istiyorum. Çünkü bu ürünün rakibi olabilecek ürünler aslında bunlar. Yine farklı farklı renkleri var, farklı özellikleri var. Bunu kenara kaldırayım şimdilik. Quick Flip alacaksanız Quick Flip şöyle kilitli bir mekanizma ve mekanizmanın altındaki butona basarak kapağını açıyorsunuz. Buradan da rahat bir içim sağlayabiliyorsunuz. Tabi burada bunun haznesinin 470 ml olduğunu unutmayın. Bu Switchback modelinde de yine 470 ml bu üründe. Bunda da öncelikle kapağını açıyoruz. Tozlanmasın diye yapılmış olan kapağı açıyoruz. Sonrasında da bu arkasındaki butona basarak kafamıza dikerek içiyoruz. Karşılaştıracak olursak Ice Flow'un avantajı hemen hemen dışarıdan aynı boyutlardayken iç hacminin daha geniş olması. Switchback'in avantajı da soğuk muhafazasının yanında sıcak ürünleri de muhafaza etmesi. Alternatif ürünlerden Size bir rehber olması için kısaca bahsettim ama siz yine de kendi ihtiyaçlarınıza göre bir değerlendirme yapın. Burada fiyatlarına da bakın, fiyatlarını da karşılaştırın. Hangisi gerçekten sizin ihtiyacınız ve hangisi bütçenize daha uygunsa siz onu tercih edin. Burada evet gerçekten başarılı bir ürün yapmışlar ama herkes pipetle içecek içmeyebilir ya da termosunu bir tane termos alacaktır. Hem sıcak hem soğuk olarak kullanacaktır. O tarz kişilere bu ürün çok hitap etmiyor ama özellikle işte bisikletliler ya da araba kullanan, bir şeyleri gözlemlemek durumunda olan, dikkatini çok dağılmaması gereken kişiler varsa bu ürün onlara daha uygun. Yani şöyle yola bakarak da bunu içebilirim. Çok fazla dikkatim dağılmıyor. Diğerleri gibi kafama dikmem gerekmiyor. Sporda falan da kullanabilirsiniz bu ürünü. O anlamda gerçekten güzel. Şimdi son olarak adettendir. Bununla bir de içme testimizi yapalım. Ben suyumu doldurup geldim. İçerken bu şekilde olması gerekiyor. Diğer türlü böyle iyice öne uzanmanız gerekiyor. Doğru için pipetin size yakın olması. Bu arada pipetin normal pipetlerden kalın olduğunu ve ilk içtiğinizde biraz daha farklı hissettirdiğini söyleyebilirim. İçimde bu şekilde oluyor. Tabi burada kenarlardan taşma durumu olma şansı pek yok. Kısaca ürünümüz böyleydi. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.